Ay pi.
Uf, yine bu horluyor ya.
Ay pi.
Hor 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 hor. Bıktım ya.
Sen de. Ay.
Sen bana bak, kime diyorsun ya?
Sen hormuyorum mu dedin lan?
Dedim lan. Var mı?
Sen de gece yapıyorsun.
Sen de aynısını yapıyorsun.
Yo, ben öyle bir şey yapmıyorum.
Aynen aynen.
Bak var ya, bak. Annem ne aldı bana?
O oyuncak.
Kılıç. Yo bak. Pişik, pişik.
Ay çok bir şey oldu. Çok çok çok.
Hadi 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 hadi. Yürü git.
Sen git be. Ben ödevimi yapacağım.
Ben makyaj yapacağım.
Kudur.
Ben makyaj yapacağım. Benim ödevim yok hala.
Ya sosyal hocasından nefret ediyorum abi ya.
Böyle.
Adam ödevleri basıyor ya. Sınav var. Sınava çalışmam gerekiyor.
Ya bir sus ya. Video çekiyorum.
Sana mı soracağım?
Şu tabletten ayarlayayım da.
Bu ne? Türkiye siyasi haritası.
Evet.
Bu ne? Türkiye deprem haritası. Bu ne? Türkiye kuraklık haritası.
Ya bir sus, bir sus.
Sana ne oğlum? Sana ne? Sana ne?
Şöyle telefonu koyayım. Evet arkadaşlar, bugün en sevdiğim şey olan ruj yapacağız. Yani ruj en son sürülüyor ama ben onun en son en tersini yapmak istiyorum. Şöyle renkli bir tuj aldım.
İleride arkadaşlar ileride bakın bakın size bakarak söylüyorum.
Ya bir sus ya, bir git ya.
İleride bu estetik dükkanlarının baş müşterisi olacak. Ağlar kudur zırla zorta. Tabletime mi baksam?
Öyle yapmıyorsun.
Ağlama. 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 Ağlama diyorum. Ağlama. Sus! Sus. Sus! Sus!
Kameranın yanında beni... Ya bir sus deme.
Ağlak bebe. Bu bir savaş ilanıdır. Siz saçını başını yolun çocuk. Anlıyor musun sen?
Benim başımı olacakmış.
Evet. Yaparım. Dedim mi yapıyorum biliyorsun. Yoksa bilmiyor musun?
Bilmem de ocakta yemek var, annemi çağır çabuk.
Sen var ya bittin.
Ya.
Kaç, kaç, kaç.
Dışarı çıktı. Üstümü değiştirip hemen de çıkıyorum. Sen bekle sen bekle sen. Sen bekle. Mükemmel oldun şimdi seni. Var ya ben çok kötü olacaksın çocuk sen. Bu ses nereden geliyor ya? Öksürüyor da. Buradan geliyor. Ay geber. Gel lan buraya. Sen bekle, seninle işin bitmedi benim. Anneme söylerim var ya. Tableti yasaklar sana.
Benim bisikletim nerede?
Yok sana bisiklet evde kaldı.
Ya hayır.
Koşarak gideceksin.
Nasıl gideceğim? Nasıl gideceğim?
Sen dur. Ne? Yok.
Fiyekledim ki onu. Fiyekledim onu.
He, tabii tabii çok fiyekledin. Fiyak ne ya?
<laughs>
Fake onun ismi. İsmini daha iyi bilmiyor.
Kaç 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 kaç. Şuradaki dondurmacı abi söyleyeyim abin kurtarsın.
İlk önce ben abiye gidersem gör.
Help! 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 Help!
<laughs> Geçeyim ki seni.
Yo.
Aha, geç. Ya ben arkaya bakarken...
Help! Abi, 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 abi bana zarar veriyor.
Dondurmacı abi yalan söylüyor. Ben onun ablasıyım. Abi ben onun tam dondurma alır.
Ben de pizzacı abiye söyleyeyim gidip.
Dondurma alacağım sana. Ama söylemeyeceksin.
Söyleyeceğim. Ben dondurma sevmem ki.
O zaman dondurma da yok. Ne sever?
Ben ya kapanmış. Bence alışveriş merkezinde söyleyeyim.
Hadi bir... Annem eve çağırıyor.
<laughs>
Annem arıyor.
Bana ne?
Ya
Çocuğunu görmesin. Aa, geliyor.
komşuya gitti, gelecek.
Duy.
Ne, bir saniye.
Şurada bir tane kaykay var.
Bir dakika bekle.
Ben onu alıyorum.
Ses kaydını dinliyorum.
Çocuğum. Şimdi yok ya. Bir saniye çocuğum.
Çocuğum bak şimdi.
Bana ver, bana ver, bana. Bana ver, bana.
Ne oldu baba?
Çocuğum ne oldu?
Gelmeyin. Ne zaman geleceksiniz?
Biz yarından sonraki günün ondan sonraki gün, ondan sonraki gün, ondan da sonraki gün akşam 12'de geleceğiz.
Dolapta sarma var mı?
Dondurma kabının içinde.
Tamam. Sorun yok. Biz hallederiz.
Annen sardı. Sıkı sıkı. Ay babaannen sardı.
Tamam.
Pardon.
Tamam.
Ay ay. Baba ben buradan buldum bir şey, gidiyorum ondan. Ya bu sefer asansörden binmeyeceğim. Beni aşağı buyamayacaksın.
Woohoo.
O kaykayı nereden buldun?
Buradan.
Ben de oradan buldum. Orada 3 tane falan vardı. İnşallah bizi polis buymaz.
Niye bulsunlar? Bir de ben kaydıraktan gidiyorum. Vallahi çok eğlenceli. Sağa sola kayarak gidiyorum da bundan sonrası uçurum oldu.
Ben de atlaya atlaya gidiyorum. Hem de havaya havaya atlaya havaya.
Hoppa. Ben eve doğru gidiyorum vallahi.
Tamam, ben de eve doğru gitmiyorum.
Geliyor.
Ya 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 ya.
Annem eve gidin dedi.
Bana ne, ben gitmeyeceğim.
2 saat seni arayacağız şimdi değil mi? Kesin bak şuradaki kuleye doğru.
Aa, burada uçurtma var.
Nerede o?
Uçurtma. Babaannemin en son bildiği uçurtma.
Ne?
Babaannemle birlikte kuzenim kalmıştı. Kuzenim ne hallere düşmüştü. Bakayım.
Uçur onu sadece, niye zıplıyorsun?
Ben zıplayamıyorum. Ay. Çok güzel.
Ya gel buraya hemen, eve gel hemen. Hemen buraya geliyorsun.
Çok güzel. Beni taşıyabiliyor.
Buraya gel. Sen gelsene. <coughs> Yürü. Düş önüme.
Zaten
Sarmayı sana vermeyeceğim.
önden gidip ben alırım.
Sokakta kurtlar seni yer inşallah.
Yok, evde sarma yok ki, dondurma var.
Yeme o zaman.
Ben sarma sevmem ki zaten.
Oo, sevme o zaman. Vallahi umurumda falan değil.
Ya ama sen... Ben yetişeceğim. Ben yetişeceğim.
Aldım. Alamadım. Aldım. Bu süt.
Bak gözü görüyor musun sütü?
Burada bir tane daha olmayı. Annem sen aldıysa bana almadan duyamaz.
Neyse ben ödevimi yapacağım. Ama sesli. Çünkü videoya çekeceğim.
Duy. Bak. Dur ben seni kucağıma almak istiyorum. Düşmem inşallah. Ayağım lütfen düşmeyeyim.
Ağlamazsın.
Ya.
Bırak. Tamam. Şimdi buradaki siyah haritaları burada şimdi tamam. Şimdi buradaki haritaları isimlerini yazacağız.
<coughs> İn oradan. Kaydıyamıyorum seni. İn.
Ya bırak beni.
İn dedim sana.
Bırak.
İn.
Bırak.
İn.
Bırak.
İn.
Bırak. Seni öldürürüm bak git. Ödevimi yapacağım ben.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz bu beni çok kötü şeyler söylüyor, beni dövüyor, beni dövüyor, beni dövüyor.
Tamam, şuradaki siyasi harita.
<gasps> Burada sayma var.
Şuradaki... Ay ben ödevime döneceğim. Kudur çünkü ben...
Hayır gerçekten ödev.
Bana ne? O sesi ağzından çıkardım anlayabiliyorum. Ben birazcık ödevimi bitirdim.
Ay.
Ben biraz yatacağım.
Çok güzel. Ya yatma ya. Ben de kıyafetlerini giyerim.
Pijamalarım. Ya ben ne yapmak istiyorsun?
Hadi.
Ya bırak! Düşeceğiz.
Ay sana, ay, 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 ay sana.
Bırak!
Aa, aa.
Aferin düştün. Aferin. Ben üstümü değişiyorum. Valla.
Varım.
Oh tamamdır. Kardeşim nerede? Hangisi umurumda değil yani.
Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Of. Şurada.
Dın.
Alo.
Ara kızım bir şey versene kardeşine.
Kardeşim banyoda.
Tam banyoda ver.
Duş alıyor baba.
Duş alsın yine de ver.
Baba telefon bozuldu.
Ödevi çok önemli. Ödevi geldi de resim ödevi.
He, o ödevini yaptırdım ben ona.
Resim ödevi dedim. Nerede resimin? Göster ödevi.
Şöyle bir şeyler hemen şöyle bir şeyler karalayayım. Heh, şurada baba.
Ama ödevi bu değil ki bu.
Aa, ne çizecekti ki?
Cinnamoroll çizecekti de.
Ama kedi dedi bana.
Yo, Cinnamoroll yazıyor burada. Sine şey işte.
He tamam baba, ben ona yaptıracağım. Hadi görüşürüz, kapattım, bye.
Hayır!
Ne? Ne?
Polise şikayet ederim. Çabuk kardeşini göster dedim.
Ya baba deli misin? Banyoda banyoda bak şimdi çıkacak. Sesleneyim ona.
Çık. Çık.
Sesleneyim.
Tamam. Seslen.
Eylül!
Ne var? Kendin çıkardığını herkes görebilir.
Hayır göremiyorlar.
Kendin çıkardın kızım.
Çıkarmadım ben.
Çıkardın dedim. Nerede kardeşin ya? <gasps> Yoksa kaybet.
Ya tamam baba açıklıyorum açıklıyorum ya. Ben onu bakkala gönderdim.
Yemin et.
Yalan söylemek zorundayım. Yemin ederim baba.
Niye yalan söylüyorsun?
Baba yalan söylemiyorum ya.
Niye yalan söylüyorsun?
<clears throat> Baba yalan söylesem bile nereden biliyorsun?
Ben anladım. İçinden şöyle söyledin. Eğer yalan söyleyeyim şimdi. Şimdi yalan söylesem de olur falan filan dedi. Kardeşin.
Çıkart.
Dön! Dön! Dön!
Sessiz al, sessiz al, sessiz, sessiz. Of ne yapacağım?
Anne aranıyor. Anne aranıyor.
Tamam annemi arayıp annemi açacağım. Annem bir şey demez ama babama. Babamı söyledi. <clears throat> Nane yeriz.
Anne aranıyor.
Çıkart.
Kızım ne yapıyorsun?
Oturuyorum anne.
Kızım bir şey söyleyeceğim. Kızım ben sesimi değiştirdim. Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş anneciğim.
Anneciğim canım benim. Kardeşin nerede?
Bakkalda.
Doğruyu söyle.
Bakkalda.
Mikrofonu ver, aç söyle.
Bakkalda.
Tamam. Bakkala götür beni. Çek onu. Bakkalda nasıl alıyor?
Anne üstümü değiştiremem şu anda.
Değiştireceksin dedim.
Silikonla bantlı.
Polisi arıyorum bak.
Ama
1, 1, 2, aranıyor. Dın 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 dın.
benle konuşurken nasıl arayabiliyorsun?
Alo. Babanın telefonundan arıyorum. Alo polis hanım.
<laughs>
Hay hanım değil miydi? Ha çok özür dilerim. Benim çocuğum kardeşimi göstermiyor da. Kardeşini göstermiyor. Aynen ya, otizmli falan mı?
Ya anne çıkart.
Ya evet evet öyle işte.
Sesi nereden geliyor? Oha o.
Ya evet evet. Radyo.
Pat. Radyodan ses geliyor. Oha.
Ya evet evet işte. Öyle.
Oha. Radyo bozuktu.
Evet. Evet evet öyle işte.
Şuradan çıkayım.
Çocuğumun kardeşi göstermiyor.
<laughs> Dur. Şuraya nasıl çıkabilirim? Şuraya çıktık mı? Şuradan küçüklük taktikleri. Olmadı. Şuraya atlayabilirsem oraya da atlayabilirim demek. Oraya atlayamadığıma göre oraya da atlayamıyorum. Her neyse. Radyo orada. Ben buradayım. Oraya çıkamıyorum.
Polis aranıyor. Polis aranıyor.
Ne?
Polis aranıyor.
Ne? Ya Oha!
Jandarma aranıyor. Jandarma aranıyor.
Oha!
Dedektif Esra Hanım aranıyor.
Oha!
Dedektif
Televizyonu açayım bari. Televizyon yok ki. Telefonum. Yok, tablet, tablet, tablet. Bekle. Tablet hemen şurada olacak. Şurada. Evet. Hemen.
Esra Erol Hanım. Benim kardeşim, benim kendi kızımın kardeşini göstermesi neden böyle? Evet, sakin olun. Biz bulacağız. Biz merak etmeyin, biz bulacağız.
Oha. Oha. Oha.
Ya hayır, ben kendi kardeşimi Eylül istiyorum.
Oha.
Böyle bir şey olamaz, anladınız mı siz? Anladınız mı? Beni anladınız mı? Anladınız mı? Anladınız mı? Çocuğum, kardeşim ya. Tamam, bunu çözeceğiz.
Bir şey diyeceğim.
Merak etmeyin. Hiç sorun değil. Çözeceğiz, çözeceğiz, çözeceğiz.
Kapatayım şunu.
Çözeceğiz.
Bu ne? Ya ben haberlere çıktım. Esra Erol'a çıktım abi, bu ne? Her neyse, umurumda değil artık. Arkadaşlar bölüm sonuna geldik. Part 2 hemen gelecek. Hemen gelecek ve dedektiflerle gelecek.
Kardeşim.
Ya.
Kardeşim kaybolmuş Esra.
Evet arkadaşlar, Part 2 hemen gelecek. Çok çok hızlı gelecek. Bu kardeşimle bir gün olacaktı bu video normalde. Ama birazcık olay birazcık konseptten döndü. O yüzden yeni seri diyebiliriz. Part 2'yi beklemeyi unutmayın. Çok mükemmel bir bomba bir şekilde gelecek Part 2. Hadi görüşürüz.
Yarın.
Evet, yarın. Yani yarın da olabilir, bugün de olabilir yani fark etmiyor. Hadi görüşürüz.
Akşam.